Evet, kazanım 58'deyiz. Şimdi verilen eşitliklerin çözüm kümelerini bulunuz. İlk olarak yapacağımız şey verilen ifadeyi çarpanlara ayırmak. Yani x kare bir taraf 0 zaten. X kare eksi 2x eksi 3'ü 0 eşitleyip bir köklerini bulalım. Şurası x'e x, doğru mu? Burası eksi 3'e artı 1. Doğru mu? Yani aslında bu ifade x eksi 3 çarpı x artı 1 küçüktür 0. Şimdi x eksi 3 0 ise x eşittir 3, x artı 1 0 ise x eşittir eksi 1. Köklerimi buldum. Eksi 1'e 3 diye. Şimdi bunu tabloya yerleştireceğim. Tabloya yerleştirirken nasıl yapıyordum? Şöyle tablomu oluşturuyorum. Yukarıda x değerleri, aşağıda da eşitsizliğin kendisi x kare eksi 2x eksi 3 buradaki ifademde. Şimdi eksi sonsuz, şurası artı sonsuz. Köklerim ne? Eksi 1'e 3. İki tane köküm var. Bir eksi 1 sol tarafta olacak. İçi boş olacak. Dahil değil çünkü burada eşitlik yok. 3 var. 3'ün de içi boş. Kökler dahil değil. Şimdi sağ taraftan hangi işaretle başlıyordum? X karenin en büyük derece terimi işaretiyle. Yani buradaki a dediğim 1 olduğu için pozitifle başlıyorum. 1'in işareti pozitif çünkü. Artı kökte işaret değiştirdim. Eksi, tekrar işaret değiştirdim artı. Şimdi benden nereyi istediğine bakıyorum. Küçük sıfır olan kısım, yani eksi olan kısmı istemiyor mu? Evet. Eksi olan bölgeyi tarıyorum o zaman. O zaman benim çözüm kümem eksi 1 ile 3 arası eksi olduğu için eksi 1 3 aralığıdır. Tabii kökler dahil olmadığı için açık aralık bu. Eksi 1 3 açık aralığı diyeceğim. Geçtim ikinciye. Şimdi bunu direkt ben şöyle yapacağım. Direkt burada çarpanlara ayıracağım. 3x'e 2x. Benim burada şu eksi 4'ü öyle bir ayırmalıyım ki ortada bana 5x'i vermesi lazım. Doğru mu? Şimdi ben buraya artı 4, şuraya eksi 1 yaparsam çapraz çarptığım zaman 2x çarpı 4 8x, 3x çarpı eksi 1 eksi 3x 5x'i verdi. Yani bu ifade aslında 3x artı 4 çarpı 2x eksi 1 büyük 0 bu eşitsizlik. Şimdi 3x artı 4 0 ise x eşittir eksi 4 bölü 3, 3x eşittir eksi 4, x eksi 4 bölü 3, 2x eksi 1 0 ise 2x 1 x 1 bölü 2. O zaman benim yine iki tane köküm var. Tablomu çiziyorum. Burası x, aşağısı da işte 6x kare artı 5x eksi 4. Eksi sonsuz. Tabi genelde aşağıyı yazmıyoruz. Yukarı eksi yazmamız yeterli aslında tablo yaparken. İşareti artık otomatik buluyorum. Şuradan şurası eksi 4 bölü 3. Kökler yine dahil değil. Küçük olan kökü sağa yazdım. Burası da 1 bölü 2 olsun. İşaretim ne? Altın işareti artı olduğu için artı ile başladım. Eksi artı. Burada da artı eksi artı diye gittim. O zaman benden nereye istiyor? Bak bu sefer büyük sıfır olan yeri istiyor. Büyük sıfır olan yer artı. Burada iki tane artı var. Biri burası, biri burası. O zaman buradaki çözüm kümem Sol taraf neresi? Eksi sonsuzdan eksi 4 bölü 3'e kadar olan kısım artı. Eksi sonsuz eksi 4 bölü 3. Birleşim 1 bölü 2'nin sağı 1 bölü 2'den sonsuza kadar nedir? Artıdır. Bu şekilde de yazabiliriz. Şimdi diğer ifadem eksi x kare artı 10x eksi 25. Şimdi burada bu ifade aslında eksi parantezinde, eksi parantezine alırsam x kare eksi 10x artı 25. Bu zaten tam kare açılımı. Yani aslında bu ifade eksi x eksi 5'in karesi büyük eşit 0. Bunun kökleri ne? Karesi olduğu için içeriği 0 yapan değer 5. X eksi 5 0 ise x eşittir 5. Yani x1 eşit x2 o da eşittir 5. Benim köklerim. Doğru mu? Aslında burada direkt şöyle de yapabilirim. Buradaki ifadede. Eksi x eksi 5'in karesi büyük eşit 0 ya. Her tarafı eksiyle çarpsam x eksi 5'in karesi küçük eşit 0. Burada çözüm kümesi bir tek 5 olur. Neden? Çözüm kümesi sadece 5 olur. Bunun sebebi ne? Çünkü bir reel sayının karesi küçük 0 olamaz. Ancak eşit 0 olabilir. Direkt buradan çözüm kümesi x eksi 5'in 0 olduğu 5 değeri, yani kök geliyor direkt. Bu şekilde söyleyebilirim. Ya da tabloyu çizecek olursam tablodan da göstereyim. Şimdi tablodan çizersem x değeri eksi sonsuz artı sonsuz 5 çift katlı kök. 5'i yazdık buraya. Doğru mu? Çift katlı kök. İçini dolu yapacağım eşitlik olduğu için. 5 çift katlı kök. Şimdi kökler kesin dahil zaten. X karenin işaretine eksi. Eksiyle başladım. Çift katlı kökte işaret değişmiyor, yine eksi. Benden neyi istiyor bak? Ben şuradaki büyük eşit 0 olan yeri istiyor. Şuna göre yaptım ben tablomu. Zaten burada işaretin eksi olduğunu buradan da görebiliyorum. Büyük eşit 0 işaretin artı olduğu yer yok burada. Bir tek eşit olduğu yer var. O da çözüm kümesinin 5 olduğu yer. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Evet. Geldik dördüncü soruya. X kare eksi x artı 7 büyük eşit 0. Şimdi bu ifade çarpanlara ayrılmıyor. Çarpanlara ayırmayı denediğimde. Deltasına bakalım. B kare eksi 1'in karesi. B dediğim burada x'in katsayısı eksi 1. 1 eksi 4 çarpı a çarpı a dediğim x karenin katsayısı c sabit terim. 1 eksi 28 ne oldu? Eksi 27 oldu. Yani delta küçük 0. Delta küçük 0 ne? Bunun kökü yok demek. Yani ben tabloyu yapacak olursam burada x var. Eksi sonsuz artı sonsuz. Bunun kökü yok demek. Kökü yoksa bunun işareti ne, ona bakalım. Artı mı işareti? Artı. X karenin işareti 1 artı. Yani bu her yerde artı. Zaten benden büyük eşit 0 olan yeri istiyor. Yani zaten eşit olan yeri yok bunun kökü olmadığı için. Artı olan kısım hepsi. Yani bunun çözüm kümesi reel sayılar. Bütün değerler sağlıyor. Çözüm kümesi reel sayılar diyoruz. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanımımıza geçebiliriz.